Boşlukta süzülen atlar, birbiri içinde eriyen yüzlerce renk. Bu bölümde bir renk cümbüşünün içindeyiz. Atlarla özgürlüğün sınırlarını zorluyoruz. Çağdaş Türk sanatının önemli ustalarından ressam Profesör Fevzi Karakoç ile Altın Atlar Eriyince isimli eserinin tekniği ve kompozisyon kurgusu üzerine verimli bir söyleşi gerçekleştirdik. Eserler ve hikayelerinin bu bölümünde Fevzi Karakoç resimleri üzerinden her resmin bir hikayesi olmalı mı sorusunu tartışıyoruz. Usta ve eski bir öğrencisinin yaptığı bu güzel sohbeti kaçırmayın. Eserler ve Hikayeleri programından herkese merhabalar. Bugün usta sanatçı Profesör Fevzi Karakoç'la beraberiz. Hocam merhabalar.
Merhabalar Semra.
Nasılsınız?
İyiyim. Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İyiyim ben de. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Bugün sizinle yanımda duran Altın Atlar Bozulurken isimli eserinizi yorumlayacağız.
Evet.
Eserler ve Hikayeleri programı kapsamında izleyiciye bu bölümde bir resme nasıl bakılır, bir resim nasıl yorumlanır, onların ipuçlarını sunmaya çalışıyoruz.
Evet.
Şimdi hazırsanız beraber başlayalım mı?
Tabii olur.
Bir esere bakınca gördüğümüz şey çok önemli değil mi?
Evet.
Sadece canlı renkler, bizi cezbeden renklere değil, aynı zamanda formlara ve formların aslında bizi davet eden ipuçlarını da takip etmek lazım.
Tabii.
Şimdi Fevzi Karakoç dediğimizde adeta sizinle özdeşleşmiş at formu görüyoruz neredeyse bütün resimlerinizde.
Evet.
Benim için at birçok şeye refere ediyor. Taşınma, kültüre dair ipuçları, zafer, insana ait bir takım insan-hayvan dostlukları gibi pek çok kavrama referans veriyor. Tabii ki biliyorsunuz resim izleyicinin gözünden çok değişiyor ve dönüşüyor.
Tabii.
Sizin eserlerinizde anlatmak istediğiniz bir mesajdan çok izleyiciye açtığınız öznel yorumlar olduğunu biliyorum. Biraz bu konudan bahseder misiniz?
Aslında güzel, doğru söylediniz. Yani bir resmi okumak veya anlamak dediğimiz çok farklı anlaşılabilen bir şey. Benim gözümden bakarsanız bir resmi irdelemek, bakmak, bu resimsel yönleriyle üzerinde konuşmak gerekiyor. Renkleri, formları veya getirmiş olduğu yeni bir düzen, değişiklik var mı yok mu, bunlar gibi şeyler insanı, beni ilgilendiriyor açıkçası. Bir de bunda hikaye aramayı farklı şekilde koyuyoruz biz hikayeyi. Daha önceki size de söyledim. Bu bir yaşadığımız bölgelerin, coğrafyanın, teneffüs ettiğimiz o havanın kalıtımları, yani yemeğini yediğimiz şeylerin bize kalan şeylerini kullanıyorum ben. Ne diyeyim, izlerini.
Evet.
Çünkü biz bu ülkede yaşıyoruz. Bu ülkenin havasını teneffüs ediyoruz. En doğal, Dışa vurabileceğimiz buradan aldığımız kalıtımlardır. Bir başkasının yaşamı beni fazla ilgilendirmiyor.
Evet.
İlgilendirse bile yapay olur. Yani bir Amerikalının oradaki problemlerini veya yaşam tarzını alıp ben resme koyup yani modern resim yapmış olamam. Çünkü o onun sorunu, yaşam biçiminden tutun, olaylara bakış açıları, komşulukları veya işte tarihsel geçmişler hepsi farklı. Bizim de tamamen farklı bir kültürümüz var. Bu kültürümüzden kalan edinimleri dışa vurmak daha akılcı oluyor veya en azından devamlılığı olan bir şey. Mesela ben eleman olarak atı kullanıyorum ama at burada bir simge.
Evet.
O at simgesi birçok şeyi, olayı çözümlemek için götürüyorum. Hatta geçen birisi yazmış bana, diyor ki, hocam diyor bir tek elemanla diyor bu kadar çok şeyi yapmanız diyor harika bir şey diyor. Çünkü eleman azaldıkça olayın hikayesi de azalıyor.
Evet.
Bu sefer daha görsel durumlara zamanınız çok oluyor. O görsellik üzerinde daha çok çalışabiliyorsunuz. Yeni sistemler, şeyler koymak. Çünkü hikaye olayı tamamen kalkıyor.
Tabii.
Hikaye kalktığı zaman zaten olayın yapısal şeyi çıkıyor ortaya, resmin.
Resmin problemi üzerine aslında yoğunlaşmış oluyorsun.
Yapısallığı. Tabii onlara daha çok yoğunlaşıyorsunuz. Hikaye anlatacağım diye de bir kaygınız olmuyor. Esas resim o zaman ortaya çıkıyor. Buna bir de hikaye yüklediğimiz zaman zaten olay çıkmaza giriyor. Ben de hikaye anlatmak için de resmi yapmıyorum. Hikaye anlattığınız zaman da resim olmuyor. O da illüstrasyona dönüşüyor. O da yanlışlık yapmış oluyoruz. Daha doğrusu bizi sanatçıları ayağından aşağı çeken bir de toplumumuz var. Bir toplumun gelişmişliği o sanatçıların da gelişmişliğini sağlıyor bence. Eğer o insanlar, ülkenin insanları sanattan beslenmiş veya yeni yapıtların hepsini kabullenebilecek o görgüye, bilgiye sahipse sanatçı kendini çok daha özgür hissediyor. Bizde ne kadar olursa olsun gene bilinçaltımızda bu anlaşılır mı, toplum tarafından nasıl algılanır kaygısı hep oluyor. Çünkü alt tarafın şeyine fazla güvenemiyorsunuz. Bunlar da sizi birçok şeyden alıkoyuyor. Halbuki benim yapacağım çok daha farklı şeyleri kabullenebilen bir toplum olsa ister istemez daha uçuk şeylere de gidebiliriz. Bunlar toplumun işte sanatçı üzerindeki etkileri.
Evet.
Onlar şanslı çünkü onlar çocukluktan itibaren başlatıyorlar sanatla, kültürle iç içeler ve o kimseyi fazla yadırgatmıyor. Bizde işte bu daha olayı atlayabilme dönemindeyiz. Biraz anlaşılsın, biraz daha iyi resim olsun kaygısı var Türk şeysinde. Ben de biraz anlaşılmak ziyade yeni farklı ne yapabilirim? Daha çok görsel Öğeler üzerinde görsel sorunları çözüp resmi öyle oluşturmaya çalışıyorum. O da bana zaman kalmış oluyor.
Evet.
Bir de biraz daha da insanı özgürleştiriyor.
Evet.
Hikaye olayından kurtulduğunuz için. Çünkü bunlarda hikaye yok. Bunların yerleştirilmiş sistemi, bakış açısı zaten bizim topraklarımızdan çıkan bir anlayış. Perspektifsiz resim yapıyorum ben. Yani perspektif kullanmıyorum. Çünkü bu perspektif Batı'nın olayı. Çünkü onlar doğadan şey yaparak, izlenerek geldiği için insanı doğayı izleyerek resim yapıyorlar. Doğudaki de yorum yaparak o resimleri koyuyor oraya. Resmi yorumlayıp öyle minyatür yapıyor, öyle kilim yapıyor, öyle halı yapıyor. Veya ona göre elbiseler üzerindeki işlemelerini yapıyor. Bunlar bir süzgeçten geçtikten sonra yapılanlar. Önünde bir süzgeç var tabii, bizde doğayı taklit etmek yasak gibi olay konulduğundan farklı bir bakış açımız var. Biz de onun şeylerini, etkilerini, yansımalarını dışa vururken onlar ister istemez bir yer ediniyor. Bazısı soruyor, niye bunlar böyle diyor, ileri, öndeki, arkadaki belli değil diyor. İşte onun için olmuyor. Yani bunlar rastgele o boşluk uzay alanında onları yerleştiriyorum.
Evet.
Neden?
Atmosferde koşuyor gibiler aslında.
Tabii bir doğayı taklit etmiyor bu.
Evet.
Doğada herhangi bir yerde bunları bulamazsın. Doğada kırmızı at da yoktur. Altın rengi bir at da bulamazsın. Oranj at da bulamazsın falan.
Evet.
Zaten oradan da bozuyoruz. Doğa istersen maviyi kendi sistemimize şey yapıyorum. Çünkü bunun üzerinde daha güzel gösterebilecek renk ilişkilerinin daha iyi olacağını düşünerek onları koyuyorum.
Tabii.
Diyorum ki bütün toplum tarafından da anlaşılmak veya beğenilmek de çok iyi bir şey değil.
Tabii.
Zaten eğer toplumun hepsi çok beğeniyor, çok şey yapıyorsa o resimlikten aşağı çıkmış demektir.
Evet.
Daha şekerli, daha süslü, daha şeye iniyor. Sanatçıların da bence girmemeleri gereken bir şey o. Her zaman daha farklı, daha yeni, daha şaşırtıcı bir şeyler olmalı. Çünkü herkes zaten bir şey getirse dünyaya, bir şeyler bıraksa o bir zenginlik yaratır. Çünkü bu sanat sofrasına biz de küçük bir şey götürüp koyalım istiyoruz. O da bizden olsun. Orada olsun. Ben buna inanarak yaptığım için çok yabancı şeylere de öykünüp başkaları gibi de düşünmeyi istemiyorum. Orijinal olmak, kendine güvenebilmek, kendi toplumuna güvenip şey diyorsak daha farklı bakmak zorundayız.
Biraz önce siz resmin mutfağından bahsettiniz.
Evet.
Yani plastik altyapısından. Ben de bu bağlamda biraz açıklayıcı olması açısından yorumlar getirmek istiyorum müsaade ederseniz.
Tabii iyi olur. Bence de sevinirim.
Öncelikle çok iyi bir desen ustasısınız ve aynı zamanda rengi çok iyi kullanan bir sanatçısınız. Burada rengin müthiş bir kontrastlığından, şiddetinden bahsetmek bence gerekir. Resmin plastik anlamdaki çözümlemesini gerçekleştirmek için.
Evet.
İlk başta söylemek gerekirse çok zıt renklerin kullanımı ilk etapta göze çarpıyor. Böyle parlak bir koyu mavi tonun üzerinde işte kırmızı ile siyah, Sarıyla yeşil gibi çok vurucu renklerin bir arada olması ve fırça vuruşlarının da yer yer transparan olması çok aslında geçirgen, adeta atmosferde dans eden, koşan atlar gibi ilk etapta benim gözümde bir canlandırmayı oluşturuyor.
Evet. Evet.
Aynı zamanda atların, evet ikili atlar var ama atların koşuş yönleri de birbirlerinden farklı ve bağımsız.
Evet.
Aslında bence bir anlamda özgürlüğü de temsil ediyor.
Tabii.
Onlar bağımsızlar, her biri ayrı yöne koşuyorlar ve bir anlamda da bu sistematiği de bozuyor aslında. Burada çok düzenli, sistemli bir işte minimal bir yaklaşımdan bahsedemeyiz.
Evet.
Oranlar, atlar arasındaki boşluklar birbirinden farklı, değil mi? Kimi zaman daha çok yaklaşıyor, kimi zaman daha çok uzaklaşıyor.
Tabii. Evet.
Bu da aslında sizin kompozisyon kurgusundaki özgür ve yenilikçi tavırlarınızdan ileri gelen bir yaklaşım. Burada işte bir grafik etkiden söz edemeyiz. Daha resimsel, daha boya hamurunun ön plana çıktığı. Mesela burada yer yer boyaları kalın şekilde sürüyorsunuz. O etli boya hamurunu görüyoruz.
Evet.
İşte yer yerse daha böyle geçirgen hatlarda bir takım uygulamalar yapıyorsunuz. Şimdi ben aslında merak ediyorum. Siz normalde çok iyi tanıyorum sizi. Eskiz yapan ve eskiz yaparak çalışmaya başlayan bir sanatçı değilsiniz.
Evet.
Ama böyle bir resme başlarken ilk olarak fonu mu atıyorsunuz yoksa at kurgularından mı yola çıkarak başlıyorsunuz?
Yok, önce fonu atıyorum. Yani çünkü benim mantaliteme göre, yani çünkü boşluk olayını önce bir çözüyorum.
Evet.
Onun üzerine gelecek olan renk sıralamasını veya şeysi de doğaçlama oluyor o sırada. Bir de demin söylüyordum. Ben mesela bunların böyle olmasının altında esas şey yatıyor. Ben resim eğitimi almadım. Ben grafik eğitimi aldım. Grafik eğitiminin bir özelliği de yani çok şeye, fikre, düşünceye açık olması. Bir de üstelik ben resmi öğrenmemek derken şöyle resim nasıl yapılır öğrenmediğim, ben o yönden çok şanslı hissediyorum. Bir hoca da aynı şeyi söylüyordu benim. Çünkü resim öğretildikten sonra o da şey gibi, din gibi içerisine girdiğiniz zaman bir daha çıkamazsınız. Şartlanmış oluyorsunuz.
Evet.
O kaygılar hep sizi şey yapıyor. Bu rengin yanına bu olmaz. Bu buraya bu şeye gitmez diye şeyleri duyuyorsunuz. Hatta bir sanatçı arkadaş bana şey yazmış. Mesaj şeyde Instagram'da eleştiri yapmış. Hocam diyor uzun zamandır size diyor bunu yazmak istiyorum ama diyor kendimi tutamadım, en sonunda yazayım diyor. Siz diyor renk kuralına uymuyorsunuz diyor. Bilmiyorsunuz diyor. Renk nüansları diyor, yok 60 şeyleri falan bütün o resim kurallarını saymış. Bunlara göre yapmıyorsunuz diyor, şeyi olmuyor diyor. Ve kendimi de şey demedim, bunu söylemek istedim size diyor. Ben dedim ki ya doğru, iyi algıla şey etmişsin, saptamışsın, gerçekten doğru ama ben onu bilinçli yapıyorum dedim.
Tabii.
Yani resmin o hazır öğretilen kurallarını yıkıp onun dışında bir şey yapmaya çalışıyordum. Ben de ona teşekkür ettim. Teşekkür ederim dedim. İyi farkında varmışsınız. O da <laughs> şey yaptı, daha sustu. Çünkü ben onu kalkıp da niye savunmaya çalışıyorum? Ben onu şey diyorum gerçekten. O da işte bozabilmek, bir şey yapabilmek için şartlanmamak daha iyi. Şartlanırsanız bu sefer onu kırarken veya bozarken ne kadar uğraşırsanız uğraşın muhakkak sizi etkiliyor gene de. Gene oraya gidiyorsun, bu olmaz diyorsun. Bunun yanında bu renk gitmez diyorsun. Oturup uğraşıp duruyorsun. Mesela siyahı da ressamların çoğu kullanmaz. Biliyorsun o şeyden gelme, empresyonizmden gelme bir şeyi.
Evet. Evet.
Siyah renk değildir derler. Kabul etmezler. Onları da otururlar işte morlarla, koyu şey, lacivertlerle falan onu oluşturmaya çalışır derinliklerini. Ben tabii o öyle bir şey düşünmediğim için kullanıyorum. Önemli olan zaten resimde hiçbir kuralın olmadığı bir devirde yaşıyoruz biz. İstediğimiz gibi daha özgür sanat yapıyoruz.
Evet.
Mesela empresyonizmde olsa o kurallara uymak zorundasın.
Tabii.
Çünkü onun bütün kurallarına, şeylerine uyarak yapacaksın. Ekspresyonizm öyle gene, kübizm desen o ayrı gene. Onlar da esasında şey diyorlar, akım diyor ama akım da bir nevi insanları engelleme, yani sınırlama şeysi tabii.
Tabii. Sınırlar çiziyor.
Onda kurallarını koyuyor, kanunlarını ve bunun içinde yapacaksınız diyor. Manifestosunun dışına çıkamıyorsunuz. Günümüz daha özgür bir çağ. Fakat bu özgürlüğün içerisinde insanlar, herkes farklı bir şey arıyor. Yabancısı da yerlisi de, yani birçok bölgeleri gezip dolaşıp yeni bir şeyin nasıl farkına varabilirim? Çünkü düşünerek olan bir şey değil bu. Oturup düşünsem de böyle aylarca ben iyi bir şey yapacağım, düşüneyim, düşüneyim. Mümkün değil olmak.
Evet.
Ya bunu yaşamak, yaşarken farkına varmak, görebilmek, gördüğünü de bilincine varabilmek. Çok kişi görüyor ama yanından geçip gider.
Tabii. İyi bir gözlemci olmak lazım.
Bilen birisi görürse o buluş oluyor. Diyor ki ben bunu buldum, buluş oluyor. Ama bilmeyen yanından geçip gidiyor, hiç umurunda değil.
Evet.
Yani o şeyin, offset'in bulunuşu da öyle. Litografi dediğimiz offset, Alman Senefelder şeyi fark ediyor. Yağla bir suyun birbirini ittiğini fark ediyor orada.
Evet.
Yüzlerce kişi bilir yağla su birbirini iter.
Evet.
Ama şey demiyor, o oradan yararlanarak litografi ve offset'i geliştiriyor, oluşturuyor. Bugün bütün dünyanın kullandığı baskı sistemi offset. İşte o bir şeyden meydana geliyor. Adamın görüşü yağla suyun birbirini itmesinden. Çünkü ne çukurluk var ne bir şey var. Bunu gören bir göz buluşa dönüştürüyor dediğim gibi.
Evet.
Önlemeyen göz de 10 defa da geçse önünden hiçbir şeyi anlamıyor yani. Aradaki şey o.
Şimdi tabii sizin çok hızlı eser üretimi yaptığınızı biliyorum. Adeta ritüel gibi sizin için. Değil mi?
Evet.
Medyatifte bir etkisi olduğunu düşünüyorum aslında. Siz öyle bir sanki ruha giriyorsunuz resim yaparken.
Doğru.
Resimlerinizle bağ kurar mısınız?
Tabii. Çünkü bağ kuramadığım zaman zaten ister istemez o benim şeyimin dışına çıkıyor ve kişileşmeye başlıyor. Kişileşme dediğim renklerde, sürüşlerde, şeylerde o kişilik başlayınca halbuki aynı şeyleri kullanıyoruz ama o zamanki ruh yapın şeyi aynı şeyde değilse veya resim yapma modunda değilsem, o şeyi yakalayamadıysam resim ne kadar aynısını yapsam olmuyor.
Evet.
Kiç şeyler çıkıyor. Bakıyorum ruhsuz, şeysiz. Ve onların üzerlerini boyayıp bir yeni bir resim yapma şeyine gidiyorum. Onun daha kişileşmeye başladığını onu bırakıyorum. Bu kişiyle yaptığı sanat arasındaki bir şey olayı, ne der onun ismi, dürüstlük olayı. Ve o şeylik olmadan da olmuyor zaten. Resme karşı ihanet edemiyorsunuz.
Evet. Peki hiç böyle çok sevip bağlanıp satamadığınız bir işiniz oldu mu?
Vallahi çok, önce çok ayırdığım resimler de var kendime. Bir de sattığım için de üzüldüğüm çok resimler de var.
Ya.
Çünkü aynı şeye dönsem bile ben şimdi onu da yapamam. Çünkü o anın, o zamanın resmi.
Evet.
O anki ruh yapısına dönmek, görüş, düşünce açısına dönmek falan çok zor. Her şey anlık oluyor bence. O anı yakaladıysanız kalıyor. Sonra dönüp de ben tekrar o ana gelir yaparım diye olmuyor. Benim o kadar güzel şeyler vardı ki denedim, olmadı. O an şeyim nasılsa harika, böyle dokuları, şeyleri, ışıklar, oradaki lekeler çok hoş, çok güzel.
Evet.
Taklit etmeye kalktığınız zaman zaten olmuyor. Baktım bozuluyor, olmuyor şeyler. Yapamadım yani. Bazen şey resim olsa, klasik resim olsa yaparsınız çünkü her şey belli.
Tabii. Evet.
Oturup istersen 20 tane yap, otur aynı şeyle gider.
Sistematik.
Bunlar da olmuyor benim şeylerde.
Tabii.
Ve ondan dolayı da gittiğine çok üzülüyorum. Bir daha geri dönemez diye.
Evet. Aslında zamanın ruhuyla yapılmış işler.
Tabii.
Ve bir daha tabii ki maalesef aynısı olamayacak.
O çok önemli çünkü o zamanki sizin ruh yapınız, bakışınız, olaylar, her şey farklı. Onu saat tespit edip koyuyor. Ama 2 sene sonra veya bir sene sonra oturup ben yine aynı şeyi yapıyorum diye aynı ruh şeysine de dönemiyorsunuz. İnsan da değişiyor böyle sürekli yaşarken. O benim mesela 20 sene önceki şeyim kesinlikle yok. Hem bakış açım yok, hem düşüncelerim yok o zamana göre. Her şey gelişiyor, farklı yerlere gidiyor. Onun için hep söylerler bize anı yakalamak, anı koymak. O an çok önemli aslında eserlerde de. Müzikte de öyledir. O adamın bestesini yaparken o anın bestesidir o. O tabii işin inceliği görebilen için.
Ama sanatçı fark ediyor onları.
Sevgili hocam, çok hoş bir sohbetti.
Estağfurullah, rica ederim.
Bir resminizi beraber analiz etmeye çalıştık.
Evet.
Hem kurgusu açısından hem boyama biçimleri ve renklendirmeleri açısından. Umarım izleyicilerimiz için de bilgilendirici olmuştur.
Tabii inşallah tabii.
Tekrar teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Ben de teşekkür <laughs> ediyorum. Kalıcı şeyler yapıyorsun. Çünkü bunlar kalacak. Bizlerden sonralara kalacak. Bir şeydir bunlar. Belgedir. Bir birikimdir. Ülkenin şeylerinin yok olup gitmemesini sağlayan şeyler, anlık tutuşlardır bunlar da. Bunun bile bu anı bir daha yakalayıp aynı şeyi yapamazsınız. O güzel bir birikim olacak.
Çok teşekkürler.
Estağfurullah.
Eserler ve Hikayeleri programında bugün usta sanatçı Profesör Fevzi Karakoç'la beraberdik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Sağlık ve sanatla kalın.